Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bed Wars oynayacağız. Şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, geçen oynadım. Bugün de Minecraft solo oynayacağız. Videonun açıklama kısmında Discord kanalım mevcut. Oradan Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Şimdiden gelen herkese çok çok teşekkür ederim. Biz bekleyelim, fırında görüşmek üzere. Evet. Şimdi hemen şöyle bedi kaplayacağız. Çünkü hemen şöyle o geliyor. Ama yanlış yapıyor. O sarı olmuşuz. Hemen bir hızlıyor. Adam yukarı çıktı bu arada. Ama kanka şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Nasıl durdum lan? Yanlış yaptın kanka. Neden diye soracak olursan. Şöyle hemen. Güle güle diyelim sana. Abi böyle oynayacaksın. Çünkü bu oyunun Allah kılıcı attım. Bu oyunun kuralı bu. Bu değil lan. Chest nerede? Bu oyunun kuralı hemen yandakini bitirip Diamond'a gitmek. Şöyle hemen oraya bir hızlı yol. Abi çok şık hızlı yol yaptım. Vallahi var ya. Üf diyorum. Kaç tane var? 3 tane. 3 tane için gitmeye değer mi? Değer ya. Hem belki zırh da oluruz. Şunu geliştir. Şunu geliştir. Aynen bak tam dediğimiz gibi. Zırh. Zırh da olabiliyorsun. Tık tık. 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 10 numara. Şimdi hemen ortaya gideceğiz. Abi bu oyun böyle. Hızlı oynayacaksın. Yandakini hemen bitireceksin. Oyun başı. Ben nasıl yol yapamadım böyle? Kırmızı geliyor. Kırmızı gelmiyor. Allah. Ah be. Fare bir şeye düştüm ama. O kadar çok çevirdim ki. Boşluğa düştü fare. Normalde ben fireball kullanamam ya. Niye alıyorum ki? Abi adamlar var ya. Bazen videolarda izliyorum. Öyle bir fireball kullanıyor ki. Ben arada videoya bakarım ya. Umarım çekimde bir sıkıntı olmaz. Adamlar dehşet ya. Çok iyi yani. Yani şimdi ben videodan videoya gidiyorum abi. Şimdi o adamın oynayışıyla benim oynayışım hayatta bir olamaz ki. Valla dışarıda ne ses var ya. Umarım size gelmiyordur. Ben hemen şunlara gidip şey geliştireceğim.
Keskin vurmayı geliştireceğim. Tık. Tık. Bir şey şurada birikse de şey alsak ya. Kılıcı keskinleştirsek. Aqua var. Şu var ya kesin opsiyon. Aynen kanka. O base'e giderse. Giderse var ya. Lütfen lütfen durdurabileyim lütfen. Burası değil. A bir <laughs> görünmez olmuş. Çakala bak. Vallahi hiç aklımdan ucundan geçmedi yani. Görünmez olabileceği. Ama adamın yani yapacak bir şey yok. Çünkü bir tek onu yapabilir o da. Neyse biz gelişeceğiz. Şey yapabilsek iki bit. İki tane çıktı. Orada da var. Ona var ya takip edeceğim ben. Çünkü üstünde büyük malzeme var onun. Aynen kanka görmedik. Oo şey var onda. Ya yapma be. Yürü git lan. Adam elmastır. Yani yapacak bir şey yok. Biz Allah. Blok bitti, ne yapacağım? Aha sarıyla 1v1 kaldım. Bana kazanırım lan. Oğlum sarı benim zaten. <laughs> Abi. Olaya bak. Sarı benim zaten mübarek. Allah. İnce aldı ha, ince aldı. Hadi uç. Orası benim base'im değil kanka. Yani ne yapacaksın? Yani tamam gel. İlla ok aldım. Ok alacağım bu adam. Ben de vurayım, ben de vurayım. Abi ben de vurayım. Görünmez oldu. Çakal ya. Ama biliyorum senin orada olduğunu ya. Kırdım, mouse'u kırdım. Öldün, nasıl canı gitmiyor senin hiç? Yok şey.
Abi. O nasıl bir sesti? Bu beni kırmadığına göre. Abi spam protect mi yapacaksın sen de ya? Abi sen var ya. Man. Yani adam kasıl daha bir şey yapamaz. GG diyeceğiz yani. Başka bir şey. Sen daha base'ini bitirdiğin zaman ortaya gittiğinde adam ortadaydı. Neyse bir part daha ayarlayalım. İkinci partta görüşmek üzere. Evet, hemen ikinci partta devam ediyoruz. Hemen şöyle yatağı direkt kaplayalım. Yandak geliyor. İsmini gördüm. Yanlış kapladık, çok güzel. Yandaki gelmiyor. Yandaki niye gelmiyor? Bu arada videonun videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ne kadar çok yorum ve beğeni gelirse YouTube bize o kadar daha çok öneriyor. Bunlar bizim için önemli şeyler. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Videonun açıklama kısmında Discord kanalım mevcut. Oradan Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Şimdiden gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Baba rakip bizden korktu ya. Hemen şöyle Diamond'da. Abi oyun başında çıkmak nedir? Gözünü seveyim ya. Biz de diyoruz ki o şimdi büyük fight dönecek falan fistan. Ortada rakip yok. Abi bu ne ya? Abi benden korkuyorlar. Abi benim bu oyuna girmem bütün rakiplere korku veriyor. Hemen şurada bekleyelim bir. 12 olsun, hemen zırh olalım. Evet. Bunu da oldu. Bu arada bu video aha ortaya gitmiş. Bu videodan sonra Allah bir cümlemi tamamlayayım, bir ortaya gideyim. Aklıma gelmiş. Bu o çocuk mu? Abi rakiplerin hepsi bitti. Ne oldu ya? Bu arada bundan sonra yeni videolar gelmeye başlayacak. Yani yeni video dedim. Yeni yeni şeyler. İçerikler gelmeye başlayacak. Bu o çocuk galiba ya. Abi 7 can gözünü seveyim. Yani of of. Abi ben de vuruyorum. Vallahi ben de vuruyorum. Yani ne farkımız var? Hatta yani bende şey bile var. Zırh bile var, koruma. Koruma var ya. Abi neden böyle oluyor biliyor musun? Bu oyuna sen videodan videoya girersen tamam. Aynen böyle olur. Yani adama bak şuna. Bütün diamondlardan çöküyor, tamam mı? Şimdi nasıl kurtulacak? Tamam abi sen yukarı mı çıkacaksın, gözünü seveyim. Ben de o kadar blok yok ha. Oha!
Aa. Düş lan aşağı. Düştü mü? Düştü. İşte bu. İşte bu. Bu kadar ya. Aa, tansiyonum çıktı. Ve büyük ihtimalle bu çocuk o çocuk da az önceki oyundaki çocuktu. Yeter be, tilt oldum. Bu arada bir tek yeşil kalmış. Allah'ım, galibiyet mi geliyor yoksa? Aa, ortada lan. Gel lan buraya çocuk adam. Tot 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 tot. Öl. Canımı sıkma. Kimse var mı lan ortada? Lan yeşil diyor lan. Lan koş lan koş lan koş lan. Vuramaz vuramaz. Lan kendimi blokladım. Hemen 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 hemen. Kankam. Selamun aleyküm. Abi alıyordum lan ha. Tamam, mükemmel. Her şey istediğimiz gibi. Şunu ver hemen. Şunu ver. Tık tık tık. Tamam, bloğa ihtiyacımız yok. Şunu ver şunu ver. Adam geliyor. Gel bakalım koç. Belli ettik belli. Belli ettik moruk. Sıkıntı yok. Adam geldi. Oyun dondu. Oyun dondu. Yani kanka bu taktik bir sende mi var ya? Gir lan yine. Hadi kaybol. Lollipop. Sen kimin? Beni kıracaksın lan lollipop. Kanka bu arada ben sana çok kötü bilendim ha. Şey diyeyim mi? Ben geliyorum moruk ya. Ben sana var ya çok kötü bilendim. Nedenini gram bilmiyorum ama ben geliyorum. Senin base nerede? Senin base orada. Eyvallah kardeş. Bekle lan bekle. Celladım geliyor. Hemen bir düzen. Adam adam. Ne yapacaksın, alabileceğini mi düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun anlamadım ki ben sana. Kanka yani. Neyse sana bir şey demeyeceğim ben. Chat'i de kapatmayacağım bu arada. Sen beni görene kadar Anya'yla Konya'ya geçer kanka.
Gel bakalım. Abi niye donuyorsun sen ya? Sen niye donuyorsun oyun? Yani çıldırtma beni bak. İlk defa bu kadar galibiyete yaklaşmışım. Bu arada sana oyun yok daha koç. Tamam mı? Allah'ım kazanıyor. Geliyor geliyor. Burası niye kırılmış? Adam ortaya geliyor. Hızlı olmam lazım. Ortayı sana toplatmayacağım. Haberin olsun. Ha direkt bana geliyor. Öyleli yani. Tamam gel koç. 1v1 alalım seni. Kanka yazacağına gel. Aa, yan base'e gidiyor. Kanka. Neyse tamam ben de geliyorum ya. Ama ben öyle böyle gelmiyorum. Umarım, bu arada umarım seni orada alırım. Eğer yenilirsem var ya ben cidden kafayı üşütürüm ha. Kendini attı lan. Lan bir canı var. Ya koyul işte. Blok musun nesin? Abi. Çıldıracağım ben, kafayı yiyeceğim ya. Kanka ben seni oraya sıkıştıracağım ya vallahi. Şunu şuraya at. Ben cidden hiç durmayacağım. Direkt geliyorum. Ye şunu. Aç kanka aç aç aç. Bir göreyim kankam seni. Bir göreyim seni. Bir göreyim seni. Abi oyun niye donuyorsun sen? Sen niye gide 0 FPS olur? Bak beni cinnet geçirttirmeyin. Bak beni delirt. Abi. Ben bir şey söyleyeceğim. Cidden bu niye böyle yapıyor? Sıçrama. Hayır abi o dönem bir şey de alamadı ya. Lan hadi. Delirtme beni. Kanka adamda bir numara yok ha. Yani adam şu anda beleşten kasılıyor. Demiştim size bir numara yok diye bu adamda. Bu adamı ben normalde öldürüyordum. Tamam mı? Ben bu adamı çoktan öldürmüştüm. Onun oyunu çoktan bitmişti de. FPS niye sıfıra düşüyor ben cidden anlamadım. Çoktan ölmüştü adam yoksa. Abi toksiklik yapan elemana haddini bildirdik. Tamam ben bunun üstüne daha oyun boyun çekmem. Daha oyun boyun da atmam. Tamam mükemmel iki part. Normalde benim amacım birini kazanıp ikincisinde full rush oynamakta ama zaten ikincisinde rakibimiz yoktu. Birincisinde zaten kazanamadık. Mükemmel iki part oldu. Bu videoluk bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.